Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abi G T P R'deyiz. G T P R dedikten sonra bir garipsediniz belki de, birçoğunuz da biliyor arkadaşlar. G T P R'den bahsettiğim şey Growtopia'nın private server arkadaşlar. Gerçekten hani diğer private serverlardan daha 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 da çok, hani daha fazla uzatırdım da <laughs> video uzamasın diye. Hani hem kazançlı hem de zevkli bir güzel bir ortamı olan bir private server arkadaşlar. Diğer kendi gerçek hesabımla videoyu açmadım. En azından sizlere bilgilendirici olsun diye kendime yeni bir hesap kurdum şimdi arkadaşlar. Şimdi private server'ı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Belki de birçoğunuz bilmiyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü e, private server herkesin oynadığı bir şey değil ve çoğu yerde hani çoğu kapandı artık. Birçok private server kapandı ve bu private server neredeyse iki senedir var. Hani iki senedir de hiçbir sorunu çıkmadan gayet güzel ilerleyen bir server. Vocimera bunun sahibi büyük ihtimal, yanlış hatırlamıyorsam. E, bu sunucuya nasıl gireceğinizi aşağıda yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Anlamayan arkadaşları Discord sunucumuza davet ediyorum. Onların da gerçek Discord sunucusunu aşağı koyarım. Şimdi arkadaşlar buradan e, dediğim gibi bu private server'dan para kazanabiliyorsunuz her türlü. Nasıl para kazanıyorum derseniz arkadaşlar, o kadar çok gerçek Growtopia'daki gibi para kazanamasanız bile hani haftada bir yemek yiyeceğiniz kadar veya işte Discord kullanıyorsanız Discord nitronuzu ödeyecek kadar bir para kazanabilme şansınız var bu oyunda. Hani oyunun ortamı gerçekten gayet çok güzel. Hani günümün belki de iki üç saati bu oyunda geçiyor. Buradaki arkadaşla sabahtan beri alışveriş yapıyorum bu hesapta. <laughs> Bak şimdi. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Eyvallah. Sabahtan beridir bu arkadaşlar sohbet edip hani gördüğünüz gibi sadece gelip kolay gelsin diyorum. Eyvallah işte hoş geldin falan fistan, çok güzel bir ortam var arkadaşlar. Şimdi bu oyunda nasıl para kazanırsınız onu sizlere göstereceğim. Şimdi bu oyunda değerli itemlar var arkadaşlar. Değerli itemlar işte big loglarınız, ne bileyim işte, e, nasıl desem D L'leriniz, V L'leriniz satılabiliyor arkadaşlar. Ama o kadar çok pahalı değil. İşte sen Sel Ankes dört T L, Paparini Banka işte falan fistan misali böyle küçük küçük böyle tane tane paralar kazanabilip biriktirebilirsiniz abi. Unutmayın, damlaya damlaya göl olur derlermiş. Ee, şimdi size ilk başta on bin gem veriyor zaten bu şeye girdiğinizde, server'a girdiğinizde on bin gem alıp buradan Sugar Cane alıyorsunuz. Sugar Cane'i aldınız mesela abi. Tüm bloklardan bu arada, ayrıcalı bloklardan pardon, tüm bloklardan değil, bunlardan bir gems gelen yok. Ayrıcalı bloklardan buradan koyup böyle gemsinize kasıp gelişebilirsiniz. Kasılmak gayet çok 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 kolay. Bu seedleri de satabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da ne zaman aldım bilmiyorum ama Bu da varmış, en azından bir kanadımız olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben yorulurum, ben sıkıntıya düşerim, ben bilgisayardan oynuyorum, blok kıramıyorum falan fistan derseniz hemen size onun çözümünü de göstereyim abi. Çok güzel böyle kolayca bir kasılma şekli göstereceğim sizlere. Böyle arkanıza yaslanarak küçük küçük paranızı biriktireceksiniz. G S Auto Clicker'ı buradan açıyorum abi. Şimdi oyuna bir girsin. Arkadan O B S'i de bir kapat. Oyuna bir girsin arkadaşlar. Tekrardan girdiğimiz Word'ümüze giriyoruz. Buradan Options, Recording, Multiplay. Bunu yapıyoruz. Buradan bloğu seçmemiz lazım. <laughs> Tabii ki de yok, Sugar değil. Bloğu seçtik. Aşağı indirdik. Bunu bu kenara aldık. Yanlış yerde açmışız bu arada. Şöyle monitörünüz büyükse arkadaşlar yana da bir film alırsınız. Böyle kasılana kadar böyle. Bunu aldınız abi. Yanlış yaptık yine. Çok mükemmel şekilde ilerliyoruz. Bunu aldınız. Buraya koydunuz. Bir tane daha buraya koydunuz. Bunu aldınız. Pat yaptınız. Çak yaptınız. Sonra geliyorsunuz buradan. İşte hangisini atadıysanız tuşu basıyorsunuz abi. Arkanıza yaslanıyorsunuz. Kanadınızı yiyorsunuz. Pilavınızı yiyorsunuz. Kolanızı yudumluyorsunuz. Gayet güzel böyle bir e, şekilde kendi kendine kasıyor arkadaşlar. Şuraya da bir tane sol köşede bir tane film koyarsınız veya müzik koyarsınız. Ne bileyim bir animasyon koyarsınız. Onu izleye izleye güzel bir şekilde kasılırsınız. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde elimi oynatmıyorum ve bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz oldu bile hatta. Bir dakika sonra bir milyon üç yüz olsun, kapatayım arkadaşlar. Bunu indirmek isteyenler varsa bir dakika hapşıracağım. Heh, tamam gitti. Bunu indirmek isteyenler varsa ve merak edenler varsa bunun da videosunu atabilirim arkadaşlar. Gayet e, Growtopia'da birçok içerik var aklımda. Diğer kanalıma bu ara ara verdim birazcık çünkü e, telif hakkı var kanalımda. Onu çözene kadar bu kanaldayım ve Growtopia'dayım. Ortamına gelmek gerekirse arkadaşlar, video kaç dakika olmuş bu arada? beş dakika daha devam edelim. Ortamına gelmek gerekirse arkadaşlar, e, buraya gidip burada kimse yok mesela. Tanımadığımız birisini bulalım dur. L H E. Burada kimse var mı? Aha, burada biri var. Selamünaleyküm. Aga ne haber? Banlayacak herhalde. <laughs> Evet arkadaşlar gayet ortamı çok iyi. <laughs> Niye banladı anlamadım. Selamünaleyküm dedim. Neyse bir şey olmaz. Ha, burada biri daha var. Selamünaleyküm. Her her serverda bir tane. Bu da banlayacak. Banlamadı lan. S A F K mısın? Banladı. Beni de banlayacak bak.
Bu da auto açmış. Biz de alak kırak ya. Kral bizde. Biz de şey yapabiliyor muyuz? Ben koyamıyorum. Kendine özel yapmış. Başka var mı? Başka başka başka. Size ortamını gösteremiyorum. Şu an gerçekten çok ters adamlarla karşılaştım. Niye bu kadar adamlarla karşılaştım bilmiyorum. Selamünaleyküm. Aga ne haber? Bak mesela tanımıyorum, hiç görmedim hayatımda. İyi ben de. Baba baba baba. <laughs> Lan dur dur dur. Auto'yu açmış. Kasıyoruz. Yazamıyorum. Niye yazamıyorum bilmiyorum. Videodayım. Selam verirsin. Bakalım ne diyecek videodayım selam verirsine. Selamünaleyküm herkese. Aleyküm selam kanka. Dediğim gibi arkadaşlar böyle güzel bir ortamı da var. İki tane ters arkadaşı denk geldik. Birisi direkt banladı. Neden banladı bilmiyorum. Bu arada size kasinocular için çok güzel bir haberim var. Burada da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı World'e geldik bu arada. Kasino oynayabiliyorsunuz ama şu an burada hangisi kasinoydu bilmiyorum. Kasino, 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 kasino. Hangisi kasino olabilir? Bu, bu da değil. Daha demin birkaç tane kasinoya girdim de unuttum hangisi olduğunu. C kasino olabilir mi? Bakayım. Evet arkadaşlar, burada işte kasinolar da var. Kasinolarda elli D L, işte max üç big, big lock, e, olarak oynayabiliyorsunuz. Yani kasılması zaten kolay. Bunları almak gayet çok kolay. Hani sadece auto clicker'ı açıyorsunuz böyle. Bekliyorsunuz böyle. Kanadınızı yiyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz falan fistan takılıyorsunuz. Çok da güzel ortamı var. Ee, özel olarak buradan arkadaşlar slash market yapıyoruz. Yazamadık. Slash market. Buradan işte Grow token'lı, D L'li, V L'li, Big Lock'lu, işte elmaslı şeyleri satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıcalıklı şey itemler de var burada. Buradan takılabilirsiniz. Yani şöyle marketi de göstereyim size. Şunu da göstereyim. Gösteremiyorum. Göstereceğim inşallah. <laughs> Buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Birçok item bulunuyor. Ayrıcalık olarak e, neredeydi o? Legend eşyalar. Wings altmış lira, Katana altmış lira, Title yetmiş beş lira. Gayet ucuz bir şekilde alıp oyununuza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle de güzel bir gözükümü var, yani güzel gözüküyor. Paranızı kolayca kazanabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Başka anlatabilecek bir şeyim var mı bilmiyorum. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu server'a girmeyi size kendi Discord'umda da gösterebilirim. Kendi Discord'larını, yani server'ın sahibinin Discord'unu da koyacağım zaten aşağı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki yepyeni videolarda görüşürüz. Umarım gerçekten çok güzel içerikler var aklımda. Bunu isteyen birçok kişi vardı private server'ı. O yüzden çektim.
O çekmek istedim <laughs> yani. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. bin aboneye hızlı bir şekilde çıkarsak çok sevinirim. Bu arada canlı yayınlara başlayacağım. Canlı yayınlara başlamam için de sizlerin bana destek vermesi lazım. Bildirimi de açmayı unutmayın. Yorumlarda sizleri bekliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.